Herkese merhaba arkadaşlar. Test yirmi dokuzun çözümleriyle devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemlerdeki özdeş X, Y ve Z cisimleri V hızıyla giderken yollara paralel F bir, F iki ve F üç kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. Cisimler sırasıyla T, iki T, üç T süre sonra bir an duruyor. Buna göre F bir, F iki, F üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şimdi dikkat edin, T süre, iki T süre ve üç T sürede duruyormuş. Aynı hızlarla hareket ediyorlar. Özdeş cisimler. Bu şu anlama geliyor. Hangi kuvvet ne kadar kısa sürede durduruyorsa cismi o kuvvet o kadar büyüktür. Bakın en kısa sürede F bir durdurduğu için F bir en büyüktür. En uzun sürede F üç durdurduğu için üç T'de durduruyor çünkü F üç en küçüktür. F bir, F iki, F üç diyebiliriz. Cevabımız ne olur burada? Edirne olur arkadaşlar. Hemen bir diğer soruya bakıyorum. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemdeki M bir ve M iki kütleli cisimler yatay ve şiddeti sabit olan F bir, F iki kuvvetleriyle itildiğinde A bir, A iki ivmelerini kazanıyorlar. Kesinlikle doğrudur'u soruyor. A bir A ikiden büyükmüş. Şimdi M bir M ikiden büyük ise M bir M ikiye eşit ise F bir F ikiden büyüktür demiş arkadaşlar. E şimdi bunların kütleleri aynıysa ivmesi kimin büyükse doğal olarak F eşittir M çarpı A yapacağımız için F eşittir M A. O zaman eşit kütle durumunda ivmesi büyük olanın kuvveti büyüktür. Dolayısıyla A bir A ikiden büyükse F bir F ikiden büyüktür. Bu doğru. M iki M birden büyük ise diyor F bir F iki eşittir diyor. E bakalım arkadaşlar, şöyle bir şey yapalım. Mesela kesinlik sorduğu için buna ben M desem, buna ben iki M desem mesela. Tamam mı arkadaşlar? İvmesine de ne diyeyim? A bir A ikiden büyükmüş mesela beş A'ya A diyelim. Bunu dememde hiçbir sakınca yok. beş M A bunun kuvveti olur. iki M A bunun kuvveti olur. Eşitlik olmadı bakın. Kesinlik yok. Ha, eşitlik halini getirebilirim. Ama kesin mi? Değil. Bakın farklı değerlerle de ben bunu sağlayabiliyorum. M bir M ikiden büyükse F bir F ikiden büyüktür. Şimdi A bir A ikiden büyük, M bir de M ikiden büyükse F bir de doğal olarak F ikiden büyüktür. Bu da doğru olacaktır. Bu da kesin arkadaşlar. Cevabımız ne olur burada? bir ve üç yani Ceyhan olur. Evet, şöyle bir soru vermiş. Sürtünmesiz yatay yüzey üzerinde bulunan M kütleli cisme altı Newton değerinde kuvvet yatay doğrultuda uygulanıyor. altı Newton kuvvet etkisindeki cismin sıfır dört saniye aralığındaki hız zaman grafiği şekildeki gibi oluyormuş. Hız zamanı böyle oluyor diyor. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen bakın ben buradan neyi bulabilirim? on iki bölü dörtten A eşittir üç metre bölü saniye karedir derim. A'mız üç ise burada M'i bulabilirim ben. altı Newton bölü üç F eşittir M A yaptığım zaman altı Newton'u ivmeyi bölersem o zaman iki kilogramda kütle elde ederim burada cismimizin kütlesi. Cismin kütlesi üçtür demiş, yanlış. sıfır dört saniye aralığındaki yer değiştirmesi diyor. Hemen hız zaman grafiğin alanından on iki çarpı dört bölü iki eşittir yirmi dört metre gelir. Evet, bu doğrudur. Cismin ivmesi ikidir diyor. Halbuki biz ne bulduk? üç bulduk. Bu da yanlış. Cevabımız ne olur burada bizim?
Yalnız iki Bursa olur. Trambolin ayaklı bir metal çerçeve üzerinde esnek bir zıplama alanının oluşturulduğu bir spor aletidir. Trambolinde düşey doğrultuda zıplayan çocuğun trambolinden ayrıldıktan sonra yukarı doğru çıktı ve aşağı indiği süre boyunca hızı ve ivmesi hakkında ne söylenebilir demiş. Çocuk yukarıya doğru çıkarken hızı azalacak, aşağı doğru inerken hızı ne yapacak? Artacak. Doğal olarak yerden havaya zıplarsanız önce yavaşlarsınız, durursunuz ve aşağı hızlanırsınız. Ne diyeceğiz o zaman? Önce azalır, sonra artar. Şu üç şıktan biri olacak. Hemen e, ivmesi hakkında ne düşünüyoruz? Yer yüzeyindeki bütün, bütün cisimlere yer G ivmesini uygular. Cisim havadan aşağıdan yukarı da çıksa, yukarıdan aşağı da inse, cisim havadayken hep yer çekimi ivmesinin yani G'nin etkisindedir. Ve bu ivme hiçbir zaman cisim üzerinde değişmez. O zaman cevabımız ne olur bizim burada? Ceyhan olur arkadaşlar. Önce azalır, sonra artar, ivme ise değişmez. Uğur fizik dersinde dinamometre yapmak için bir yayın ucuna farklı kütlelerde cisimler asarak yayda uzama miktarını aşağıdaki tabloya kaydediyor. Tabloya göre Uğur'un yaptığı dinamometre ile ilgili iki kilogramlık kütleye karşılık uzama miktarı yirmi beştir demiş. Şimdi dikkat edin, sıfır virgül dört kütle beş santim, sıfır virgül altı kütle yedi buçuk santim. Dikkat edin, hep sıfır virgül ikilik kütle artışına karşılık iki buçukluk uzama meydana geliyor farkındaysanız arkadaşlar. Ama sadece Uğur'un yaptığı deneme bu. Bunun dışında mesela birden sonrasını yapmıyor ya da sıfır virgül dörtten öncesini yapmıyor. Bu ne demektir? iki kilogramlık kütleye karşılık yirmi beş santimetre olabilir. İtiraz etmem ama. Ama bir buçuk kilogramdan sonra yayın bozulmadığını ben nereden bileyim arkadaşlar? Yay burada bozulabilir. Dolayısıyla bunu dikkate almak zorundayız. O zaman şunda kesinlik yok. Tablo dışındaki değerler hakkında yorum yapamayız. on iki Newton'luk ağırlığa karşılık uzama on beş santimdir diyor. on iki Newton bir nokta iki kilogram demektir. Buna karşılık on beş santim. Oran orantıya bakarsam tamam kabul olabilir ama kesin mi bir nokta bir kilogramda ben bozulmadığını nereden bileyim? Bunda da kesinlik yok. Ağırlıkla uzama arasındaki orantı sabiti seksendir demiş. Bakalım. Bakıyoruz şimdi F eşittir K çarpı X. Mesela sıfır virgül dört için alayım, dört Newton yapar. Eşittir G yerine on yazarsam. K çarpı beş bölü yüz diyorum arkadaşlar. beş santimetre beş bölü yüz metre. K buradan arkadaşlar seksen çıkar. O zaman bu doğru. Bu daha önce çıkmış bir üniversite sınavının sorusuna benziyor arkadaşlar. Bu tarz sorularla karşılaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Buna ne diyorum o zaman? Yalnız üç Ceyhan diyorum. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde beş kilogram kütleye sahip cisim yatay yola paralel F bir, F iki, F üç, F dört, F beş kuvvetlerinin etkisinde V sabit hızıyla artı x yönünde hareket etmektedir. Buna göre cisme etki eden F beş kuvveti hangi yönde ve kaç Newton'dur demiş. Burada püf, püf nokta arkadaşlar sabit hız. Bakın dikkat edin, on iki artı sekiz. Bu tarafa doğru yirmi Newton var.
Bu tarafa doğru yedi Newton var. Buraya doğru ne lazım? Bana on üç lazım ki net kuvvetim sıfır olsun, sabit hızla hareket edeyim. O zaman eksi x yönünde on üç Newton'dur deriz. Yatay demir masaya şekildeki gibi tutturulan mıknatıs, masanın metal kısmı şekildeki gibi ters çevrildiğinde düşmeden masaya tutunmaya devam ediyor diyor. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Birinci durumda masa üzerindeki net kuvvet sıfırdan farklıdır. Şimdi net kuvvetin sıfırdan farklı olması sistemin bir ivmeye sahip olması demektir. İvmeli sistemde hareketlidir. Dolayısıyla bu yanlış. Sistem hareket etmiyor. İkinci durumda mıknatıs üzerinde net kuvvet sıfırdır. Evet, mıknatıs hareketsiz. Doğru. İkinci durumda metal masanın mıknatısa uyguladığı kuvvet ile mıknatısı etki eden yer çekimi kuvveti etki tepki kuvvetidir demiş. Etki tepki kuvvetleri aynı cisim üzerinde olamaz. Halbuki burada masanın mıknatısa ve yerin mıknatısa uyguladığı kuvvetlerden bahsediyor. Dolayısıyla aynı cisim üzerinde olamaz. O zaman bu da yanlış. Cevabımız nedir burada arkadaşlar? Yalnız iki Bursa'dır. Gelelim bir diğer soruya. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde duran ve aralarında x mesafe olan bir kilogram kütleli P ve iki kilogram kütleli L cisimlerin yatay doğrultuda şiddeti sabit olan zıt yönlü F büyüklüğünde kuvvet etki etmektedir. İki cisim arasındaki hız büyüklüklerinin farkı kuvvetler aynı anda uygulanmaya başlandıktan bir saniye sonra bir metre bölü saniye oluyormuş. Sormuş arkadaşlar soruları, bakalım. bir saniye sonra bir metre bölü saniye oluyor diyor. Şimdi F için iki Newton demiş. Tek tek bakalım arkadaşlar. Şimdi F eşittir M A yapacağımız için kütle ile ivme ters orantılı. Aynı kuvvetlerin etkisinde ivmelerinde ben iki A'ya A yazabilirim arkadaşlar. Bu cepte. Şimdi bir saniye sonra bir oluyormuş hızların farkı. Şimdi bu ikilik ivmeyle harekete geçiyor. Bu birlik, şey iki A'lık ivme, bu A'lık ivmeyle harekete geçiyor. Bu iki A'lık hız kazanır bir saniyede, bu da A'lık hız kazanır. O zaman iki A'lık hız kazandı, A'lık hız kazandı. bir metre bölü saniye oluyormuş arkadaşlar fark. Hız büyüklüklerinin farkı bir saniye sonra. Yani iki A eksi A'ya bir dersem ben A eşittir bir metre bölü saniye kare çıkacaktır. A yerine ben bir yazarsam bunun ivmesi iki iken bunun ivmesi bir. O zaman F eşittir iki kere birden iki Newton doğru. R'nin ivmesinin büyüklüğü bir metre bölü saniye karedir. Baktığım zaman doğru. P cisminin harekete başladıktan bir saniye sonraki hızının büyüklüğü bir metre bölü saniyedir demiş. Kimin için? P için. Halbuki iki metre bölü saniye olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü ivmemiz iki. Dolayısıyla bu yanlış olur. Cevabımız nedir buradan? bir ve ikidir.